Partili Cumhurbaşkanı. Ben partili Cumhurbaşkanlığında hiç alışamadım. Partili Cumhurbaşkanı olurum normalde benim bakış açıma göre ama.
Tabii. Onu da izah edeceğim neden.
Şimdi bu yetkiyi bize bir anlatın.
Tabii.
Acaba yetkiler mesela şimdi Sayın Erdoğan özelinde baksak. Yetkisi şimdiden sonra azalıyor mu artıyor mu?
Çok ciddi şekilde artıyor.
Şöyle gelir misiniz rica etsem?
Tabii tabii. Şimdi istersen...
Aman aman.
Ah, pardon, <laughs> pardon, kusura bakmayın.
Evet.
Somut olarak bakalım isterseniz. Bir kere şunu İsmail Bey söylemek istiyorum. Burada önemli nokta şu. Sayın Erdoğan dediniz, o gözle bakmamalıyız. 2019'da kimin Cumhurbaşkanı seçileceğini bilmiyoruz. Herhangi bir partiden herhangi birisi olabilir. O gözle bakalım lütfen. Çünkü sisteme bakıyoruz.
Tamam.
Bakın mesela yasama, şu an Cumhurbaşkanı'nın meclisi feshetme yetkisi yok. Sadece 116'da istisnai bir durum.
Bir dakika. Meclisi feshetme yetkisi nedir?
Meclis feshetme yetkisi bir karar alıyor. Diyor ki tekrar seçime gidecek. Milletvekillerinin koltuğu güvende değil.
Yeni sistemde Cumhurbaşkanı buna sahip mi?
Sahip. Her zaman istediği zaman feshediyorum.
Tek başına. Bir gün diyecek ki ben bu meclisi lağvediyorum.
Aynen. Kendisi de tekrar seçime gidecek o zaman ama bakın burada önemli nokta şu. Bu bir baskı unsuru meclis üzerine kullanmasa bile, çünkü parti genel başkanı da olacağı için seçime girirse kimin tekrar milletvekili adayı olup olmayacağına da karar verecek. Yani meclis uyumlu olmazsa diyecek ki ben size
Şimdi kameradaki arkadaş sizi dinlerken şöyle şöyle bir tek tek göstersin. Siz anlatın.
eğer uyumlu bir meclis olmazsa Cumhurbaşkanı milletvekilleri bilecek ki koltukları güvende değil, uyumlu
Bir adım geri çıkarsanız, bir adım geriden.
davranmazsalar Cumhurbaşkanı tekrar seçime götürür onları ve aday da yapmaz listede. O yüzden baştan uyumlu.
Ha, yani Türkiye'm şu. Diyor ki canım, Cumhurbaşkanı'nın elinde böyle bir yetki olursa o zaman meclis gücünü koruyamaz ki.
Tabii.
Şu mesela benim için önemli.
Tabii.
Yeni sistemde Cumhurbaşkanı partili olabilir mi? Ya da partinin genel başkanı olacak mı?
Evet, olabilir. Genel başkanı olabilecek. O yüzden de bakın burada yazdım. Bizde katı disiplinli parti modelleri var. Yani milletvekilleri listesini yapacak kendi partisine. O zaman milletvekili koltukları sağlam değil. Seçime gidilse belki Cumhurbaşkanı onları tekrar aday yapmayacak. Baştan uyumlu bir meclis bir kere. İki, bakın bütçeyi hazırlıyor. Şu anki durumda Meclis isterse hükümeti düşürmeye kadar hakkı var bütçeyi beğenmezse. Bu yüzyıllardır halkların kazandığı bir haktır. Yani benim paramın nasıl harcanacağını, nerelerde harcanacağını milletvekillerim karar vermeli. Yani ben karar vermeyeyim. Halkın %100'ünü temsil eden aynen.
Ki bugüne kadar öyledir aslında. Şimdi ne oluyor?
Şimdi bütçeyi hazırlıyor Cumhurbaşkanı. Meclis onaylamazsa geçen yılki bütçeyle devam ediliyor. Yeniden değerleme oranıyla artarak.
Ha, yani bütçeyi şimdi Cumhurbaşkanı hazırlıyor.
Ya Cumhurbaşkanı hazırlıyor, meclisin de düşürme yetkisi, yani silahı elinden alınıyor. Bu ne parlamenter sistemde ne başkanlık sisteminde var. Kararnamelerle çok ciddi bir yönetim alanı var. Çünkü anayasa şöyle diyor, yeni anayasa teklifi, yürütmeye ilişkin tüm konular Cumhurbaşkanı kararnamesiyle düzenlenir. Bu o kadar geniş ve sınırları belirsiz bir alan ki benim tahminim ve eşit neredeyse seviyeye koyuluyor kanunla. Kararnamenin artık sadece anayasaya aykırılığı iddia edilebilecek. Yani kararnamelerle kanun alanını ciddi ölçüde daraltacak. Bakın bütün bu alanlar kararnameyle artık olacak.
Bir dakika. Şimdi o zaman şimdi diyoruz ki biz demokratik bir sistemin üçlü sacaca ayağı vardır ya, yasama, yürütme, yargı.
Evet. Evet.
Şimdi siz diyorsunuz ki yeni sistemde başkanın yetkileri o kadar geniş ki, meclisin yetkileri o kadar azaltılmış ki ister istemez Cumhurbaşkanı, yani başkan artık etkili değil mi?
Evet. Evet.
Dominant o.
Tabii, tabii, aynen öyle. Burada deniliyor ki meclis tek yapacak kanun koymak, o yüzden güçlü olacak. Ancak doğru değil. Yapısal olarak kontrol altında olacak. İki, kararnamelerin alanı o kadar geniş tanımlanmış ki kanun alanını çok ciddi daraltacak.
Hı hı.
Bakın somut konuşalım isterseniz.
Evet.
Devletin yapılandırması.
Şimdi mesela bir dakika. Türkiye'm dikkatle izliyorsunuz. Yeni sistemde partili cumhurbaşkanının veya başkanın bürokrasi ve devlet üzerindeki hakimiyeti nasıl olacak?
Aynen.
Ece Hanım anlatıyor.
Aynen. Bu benim en önemsediğim konu. Neden? Çünkü bakın devlet her ülkede böyle, ister parlamenter ister başkan, tüm demokratik ülkelerde devlet mümkün oldukça tarafsız olmalı. Her vatandaşa eşit mesafe. Hepimiz vergi ödüyoruz.
Evet.
Hangi partiye oy verirsek verelim hepimiz hizmeti hak ediyoruz tarafsızlıkla.
Eşit yurttaşlarız.
Eşit yurttaşız. O yüzden devlet siyasallaşmamalı. Bakın burada bir kişi ve unutmayın ki bilmiyoruz bu kişinin kim olacağını 2019'da. Bakanları atayacak tek başına.
Ha bir dakika. Sizin Habertürk'teki programınızda şöyle bir cümleniz vardı. Çok etkilenmiştim. Dediniz ki Sayın Cumhurbaşkanı üzerinde konuşmayalım.
Yok.
Diyelim FETÖ gitti, METÖ geldi.
Aynen.
İleride FETÖ'nün ya da METÖ'nün desteklediği biri geldi diyelim.
Diyelim. Aynen. Diyelim ki belli etmedi ama içinden METÖ'yü destekliyor.
Demiştiniz.
Kişiler üzerine konuşmamalıyız. Bütün bakanlar atayacak takdiriyle, kendi yetkisiyle, müsteşar.
Bir kere başbakan yok.
Bir kere başbakan yok zaten. Bakın o çok önemli. Anayasa net şekilde söylüyor. Bütün yürütme yetkisi Cumhurbaşkanı'ndadır. Yani bütün yetki bir kişide yürütmede.
Peki.
<clears throat> Bakanlıkları kurabilecek, yetkilendirebilecek. Yani bütün bakanlık yapısını ve teşkilatlandırabilecek. Diyecek ki böyle bu bakanlığı kuruyorum, şu yetkileri veriyorum. Onun için diyorum kanun alanı daraltacak. Çünkü bu çok geniş bir alan. Bakın kamu tüzel kişileri şu an bakanlıklarda ancak kanunla kurulabilir. Yani tüm Türkiye'yi temsil eden organla. Artık bir kişi kurabilecek. Kamu tüzel kişileri nedir mesela? BDDK'dır, SPK'dır, bütün ekonomide önemli olan bağımsız kurumlardır.
Ha, bağımsız kuruluşlar.
TOKİ'dir, YÖK'tür, birçok şey. Bunları kurabilecek. <clears throat> Tüm üst kademe kamu yöneticilerini tek başına atayabilecek.
Peki bir şey soracağım. Şu anda da bunları yapmıyor mu Cumhurbaşkanı?
Hayır, şu an bunları yapmıyor.
Heh.
Bunlar bakın, bunlar kanun gerektiriyor. Diğer bütün atamalar Bakanlar Kurulu kararı gerektiriyor. En azından 30 kişi falan, yani bir ortak akıl.
Ha. Yürütmeyle paylaşıyor.
Ayrıca usul ve esasları kanunda belirlidir. Bunu çok önemsiyorum. Artık tüm atama kriterlerini, usul esaslarını Cumhurbaşkanı belirleyecek.
Yani kimi isterse keyfe keder atayabilir.
Aynen. Liyakat kriteri çok. Mesela dediniz ya bir METO sempatizanı seçildi kazaren.
Evet. Diyelim bir tarikat. Ha?
Dedi ki tüm METO üyelerini üst kademe atanacaktır.
Atayabilir. Peki soru şu. Ece Hanım bir dakika.
Evet.
Tayyip Bey gitti. Diyelim bir tane birisi geldi.
Evet.
Bunu kim denetleyecek? Bunu kim frenleyecek? Yabancı kültürde, modern demokratik usullerde check and balances dedikleri kontrol, denetim, fren mekanizması.
Tabii. Tabii. Tabii.
Bu nerede var? Anayasanın neresinde var?
Burada yok. Mesela devlete bakalım.
Yok mu?
Atamalarda hiçbir mesela meclis denetimi yok. Tüm başkanlık sistemlerde olan bir şey.
Hı.
İki, tek bütün anayasada Cumhurbaşkanı üzerindeki tek denetim suç işlenirse, sadece suç durumunda 400 milletvekili ile Yüce Divan'a sevk. Bakın bugün bile meclis soruşturmaları 55 milletvekili ile açılabiliyor. 276 milletvekili gerekiyor. Yarın yeni anayasayla 301 milletvekili gerekecek sırf önerge için, 400 milletvekili Yüce Divan'a sevk için. Yani fiilen esasında işlemeyen bir denetim mekanizması, o da sadece suç konusunda, yani atama kriterleri vesaire değil. O yüzden <clears throat> şu alanda mesela hiçbir denetim olmayacak. Bakın neden önemli?
Peki.
İki sebepten. Devlet siyasallaşırsa bir, kutuplaşma artar toplumda. Çünkü %50'nin devletini temsil eder. İki, kalite düşer. Çünkü liyakat kriterleri belirlemezseniz devletin kalitesi geriler. Öyle bir hal alır ki hizmet doğru düzgün alamaz vatandaş.
Hı.
Gerileme yaşanır.
Şimdi Türkiye'me şöyle özetlemek isterim. Yasama yani meclis, Yürütme yani Bakanlar Kurulu ve hükümet. Bu ikisi üzerinde yeni sistemde başkanın yetkileri çok arttı. Aklınıza şu gelebilir, yargı. Şimdi Ece Hanım yargıya bakacağız.
Yargıya bakalım.
Şöyle bir bakalım. Bakın burada da yeni sistemde yargı üzerinde Cumhurbaşkanı yetkileri.
Şimdi
Lütfen onu da anlatın.
burada en önemli değişiklik esasında HSK, yani bugünkü adıyla HSYK, biliyorsunuz yargıyı yöneten organ özetle. Ve orada şu an çok az atama yetkisi Cumhurbaşkanı. O yeni sistemde yaklaşık yarısını atayacak ve çok yetkili olan başkanını, yani Adalet Bakanı'nı da atayacak. Bu yüzden HSK'nın şu anki hani yargı içinden seçilmesi, bağımsız olma, Avrupa'da da sistemler böyledir. O gidiyor, Cumhurbaşkanı etkisi geliyor. Burada da bir şey daha söylemek istiyorum. Yargı şu anda problemli ama o ayrı bir konu, çok uzun bir tartışma. Liyakat bazıyla seçilmeli. O yapılmadı son yıllarda. Ya onun çözümü bir yanlıştan başka yeni bir yanlış sistem değil. Doğru sistemi daha iyileştirmek ve liyakat bazında yargıyı oluşturmak.
Şimdi mesela orada yazmışsınız, diyorsunuz ki canım Anayasa Mahkemesi'nde yeni sistemde 15 üye var ki Supreme Court diyoruz oraya, yüce mahkeme en üst düzey artık.
Hı hı. Evet. Evet, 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 evet.
Anayasa Mahkemesi 15 üyenin 12'sini mi atıyor?
Evet ama burada şöyle, şu mevcut sistemde de çoğunu atıyor Cumhurbaşkanı. O yeni getirilen bir değişiklikle 17'den 14'ünü atıyor. Yani o yüzden bu çok büyük bir yenilik değil. Şimdi açık konuşmak gerekiyor.
Aynı oran.
Ama esas önemli yenilik yargıyı yöneten organ çok önemli. Orada artık Cumhurbaşkanı'nın belirleyici rolü olacak.
Peki şöyle düşünemez miyiz? Hani iktidar kanadının temsilcileriyle zaman zaman konuşuyorum.
Tabii, tabii.
Onlar da diyorlar ki İsmail niye bundan tedirginlik duyuyorsun ki diyorlar. Nedir efendim diyorum. Mesela bir tane bakan ya da eski bir bakan soruyorum ben ona. Diyor ki ya Cumhurbaşkanı diyor devletin birliğini, bütünlüğünü temsil etmez mi diyor. Eder diyorum. Sen Cumhurbaşkanı'na saygı duymuyor musun? Duyuyorum. İyi de diyor yargıyı da belirlesin ne olur diyorlar.
İşte olmaz. Bir, çünkü partili cumhurbaşkanı yapıyorsunuz. Yani yaklaşık %50'yi temsil eden bir kişi ve net şekilde parti genel başkanı olacak, düşünün. O bir. İki, bakın hiçbir demokratik sistemde böyle yetkiler yok. Onlar düşünemedi mi?
Hiç yok mu?
Mesela bakın Amerika'da bürokrasiyi ele alalım.
Amerika'da yok mu?
Çünkü bazı yanlış bilgiler veriliyor. Başkan sisteminde başkan gelir bütün bürokrasiyi değiştirir. Doğru değil. Bir, Amerika ve çoğu başkanlık federasyon. Onların bir kere federal bürokrasi çok az. O bir. İki, birçok kurum çok uzun süreler için atanıyor. Onu gelen başkan değiştiremiyor. Bakın yargıda ömür boyu atandığı için yargıçlar, örneğin bir yüksek mahkeme yargıçını ortama bir tane atayabiliyor başkan. Bürokraside Personel İdaresi Kurumu diye bir kurum var. Sırf liyakat kriterlerini belirlemek için yıllık 2 milyar dolar bütçesi var. Ve başkan bunların gösterdiği adaylar arasında seçmek zorunda. Liyakat ön planda, bipartisanship dedikleri, yani iki partiye de eşit mesafede olan insanlar seçmek zorunda. Tekrarlıyorum, devlet siyasallaşmamalı. Devlet ülkenin %100'üne hizmet etmesi gereken bir devlet. Ayrıca liyakattan uzaklaşırsanız bütün ülke geriler. Bütün ülke geriye gider.
Şimdi mesela Ece Hanım, <clears throat> diyelim Sayın Cumhurbaşkanı'ndan sonra 2019'da seçim yapıldı.
Tabii.
Halkın iradesi bir başkası seçildi.
Tabii.
Ama memnun değiliz ve şüphelerimiz var. Dilim bile varmıyor ama vatana ihanet, ülke tehlikede. Bir sistem devletimi korumalı. Şu tabloyu bir anlatır mısınız bize? Yani Cumhurbaşkanı'nın hatası olabilir, ihanet içinde olabilir.
Tabii. Tabii tabii.
Bunu nasıl ben kontrol edeceğim?
Allah korusun. Tabii burada işte dediğim gibi tek kontrol mekanizması 400 milletvekiliyle 400 milletvekilinin konuyu Yüce Divan'a, yani Anayasa Mahkemesi'ne götürmesidir.
Ama bir dakika, bir dakika.
Bütün sistemde bir tek bu var.
Tamam da güzel söylüyorsunuz da Ece Hanım. Ama Cumhurbaşkanı zaten partili, partisinin genel başkanı diyelim iktidara geldi.
Evet. Evet.
Halka da anlattı kendini, halkı da kandırdı diyelim bir başkası daha sonra.
Tamam. Evet, tabii.
Çoğunluğu parlamentoda. Nasıl kontrol edeceğim o zaman ben onu?
Yok, yani bu sistem bir emniyet supabı yok.
Yok mu?
Bakın 200 yıllık modern anayasa tarihi bize neyi öğretti? Bir tane temel prensibi. Kuvveti farklı kuvvetlerle sınırlamalısınız ve dengelemelisiniz. Bu halkın çıkarına olan budur. Yani ortak akıl arayışının hukuki tercümesi nedir? Güçler ayrılığıdır. Bir şey soracağım. Amerikalılar bizden 5 misli zengin halkı, değil mi? Uzaya roketler gönderiyorlar, en gelişmiş teknoloji şirketleri düşünemediler mi böyle bir sistemi? Amerika'da en basit yasa fikrini geçirmek için Obama bir yıl, 2 yıl uğraştı. Hem Temsilciler Meclisi'ni ikna etmeli, hem Senato'yu, aylarca sürüyor. Onlar düşünemediler mi? Bütün yetkiyi, ağırlıklı yetkiyi başkana verelim, hızlı karar versin.
Şimdi peki şöyle sorsam size. Hani biz şunlara kızıyoruz. Hep hayır, hayır, hayır. Ta Özal'dan beri böyle bir tipler var. Hayır, biz hayırcı değiliz.
Tamam.
Peki ama bu ülkenin sistemini değiştirsek olmaz mı? Olur. Nasıl bir sistem önerirsiniz siz o zaman? Ne önerirsiniz?
Bir kere şunu bakın, ben akademik bakmıyorum olaylara. Halk için ne faydalı ona bakıyorum. Bakarsanız dünyanın tecrübelerine, bir kere bütün en gelişmiş ülkeler olan OECD ülkeleri, 35 ülkeden sadece 4'ü başkanlık sistemiyle idare ediliyor. O 31 ülkenin ortalama kişi başı gelirine baktığınızda 36 bin dolarlarda, başkanlık sistemiyle yönetilenlerde 20 bin dolarlarda. G20'ye bakıyorsunuz, sadece 6 ülke başkanlıkla yönetiliyor. Yarı yarıya ortalama kişi geliri.
Yanlış kurulan başkanlıklara baktığınızda otoriter şekilde kurulanlara, hani daha az gelişmiş ülkelerde zaten 6-7 kat daha fakir. Yani bir kere bütün Avrupa'ya bakın.
Ha.
Bakın Avrupa ortalama bizden 4 misli zengin insanlar. Avrupa'nın bütün sistemi parlamenter. Bizim tarihimiz, sistemimiz parlamenter.
Yani bizim şimdiki gibi. Ha.
Aynen. Neden? Dünyanın en denenmiş, en fazla refah getiren, yani rakamlar ortada, somut rakamlar. Neden bu sistemden uzaklaşalım? Bu sistemi iyileştirebiliriz. Meclisi daha güçlü yapalım, muhalefet haklarını güçlendirelim. Yeni modern anayasalarda öyle. Yargıyı daha kaliteli yapalım, daha fazla liyakat olsun. Burada bir Allah korusun tekrar paralel yapılanma yaşamayalım.
Yani FETÖ'den kurtulurken başka birine teslim etmeyelim.
Aynen. Bunları yapabiliriz ama bunlar köklü bir sistem değişikliği gerektirmiyor. Parlamenter sistem en denenmiş, en fazla demokrasi, en fazla refah getiren sistem. Biz çok şükür bu sistemdeyken 150 yıldır yaklaşık neden yeni bir sistem deniyoruz ve yeni sistemi denerken de bilinen bir sistemi seçmiyoruz? Biraz ondan var, biraz anayasanın gerekçesi ne diyor? Bilinen bir sistem değil, biraz bundan biraz bundan var.
Peki.
Bu ülkeler düşünemedi mi? Amerika düşünemedi mi? <clears throat> Neden Amerika bu kadar dengeli? Bakın, bir ülkeyi büyütecek, refaha erdirecek hızlı karar verme değildir. Doğru karar vermedir. Ortak akılla, güçler ayrılığıyla <clears throat> bunlar yatırım çeker. Güçlü kurumsal yapı, ortak akıl, güçlü ve bağımsız bir yargı, kaliteli bir yargı, hukuk devleti, bunlar yatırımcıyı çeker. Bakın biz daha önceki yıllarda Avrupa Birliği gündemimizde yoğunken, hukuk devleti konusunda birçok atılım yapılırken yılda bu ülkeye net 22 milyar dolar sermaye girişi geliyordu. Yani iş yaratan. Bu yıl herhalde 4 milyar dolar civarı olacak. 20 milyar dolar daha gelseydi bugün 500 bin fazla işsiz olmazdı. Tam tersi işsizlik azalırdı.
Peki. Ece Hanım çok teşekkür ederim. Şimdi bir süre sorunum oldu. Ben size bir soru daha soracağım.
Tabii.
Ama onu yarına bırakacağız. Şimdi çekimimi yapacağım. Bu sistem koalisyon getirir mi?
Tamam.
İstikrar getirir mi? Ama onu şimdi banda alacağız.
Tabii. Tamam.
Ben yarın Ankara'ya gidiyorum. Daha doğrusu şimdi Ankara'ya gidiyorum.
Dur.
Yarından itibaren Ankara'dayım 3-4 gün.
Tamam.
Koalisyon meselesini de size soracağım.
Tamam. Tamam.
Onu konuşalım. Şimdi onu da yarın verelim.
Memnuniyetle. Tamam.
Katkınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür